Çok korkuyorum. Elimi bırakma Şoker.
Çeksene şu elini.
Ha, uf. Nereden geldik buraya? Kötü şeyler olacak biliyorum.
Evet Şoker. Buraya doğru gel. Kaderin burada.
Duydun mu? Biri beni çağırıyor.
Şimdi duydum. Ha, bir canavar olmalı.
Saçmalama.
Buraya gel Şoker.
Şimdi düşüp bayılacağım. Ay, ay.
Nihayet geldin Şoker.
Sen de kimsin?
Şimdi altıma kaçırdım işte. Heh.
Ben senim. Sen de ben.
Nasıl yani?
Senin gerçek benliğin benim.
Ne diyor bu?
Gerçek benliğin, yani ruhun yıllardır burada kilitli.
Gerçek ruhum mu?
Sen çok güçlüsün Şoker. Bu gücünü kullanırsan gerçek benliğine kavuşabilirsin.
Geri çekil Gorfo.
Ay.
Oyuncaklar ülkesine yakışmayacak tavırlar içinde olman,
Sürekli kötülük peşinde koşman,
Bu kararı almamıza neden oldu.
İçindeki kötü ruh senden alınıp bu şişeye hapsedilecek.
Ancak böylelikle kötülüklerin barınamadığı oyuncaklar ülkesinde kalabilirsin.
Hayır! Bunu bana yapamazsınız. Kötülüğü elimden alamazsınız.
Kötülerin yeri dünyadır Şoker. Oysa sen oyuncaklar ülkesindesin.
O halde dünyaya gönderin beni. İnsan olayım.
Bu kadar yeter Şoker. Karar verilmiştir. İçindeki insani kötülüğü aldıktan sonra geçmişi hatırlamayacaksın bile.
Bunu bana yapmayın. Kulina, intikamım korkunç olacak Kulina.
Kulina, bu şişeyi dünyada kimsenin ulaşamayacağı bir yere saklamalıyız.
İçimde garip bir mutluluk ve huzur var Yüce Kulina.
Vay be! İnanılmazdı.
Demek benim asıl benliğim dünyada saklı ha?
Kulina tüm bunları öğrenecek olursa...
Kulina'dan korkan kim? Eski benliğime kavuşup ondan daha güçlü olacağım.
Düşünemiyorum. Hayali bile korkunç. Peki bunu nasıl yapacaksın?
Dünyaya gideceğim sersem. Artık benim kölemsin Gorfo. Yürü.
Peki Yüce Şoker.
Ah Şoker, kaç saattir neredesin sen? Dünyaya bile gittim geldim, sen hala yoksun. Beni çok beklettin.
Merak etme Kulina. Beklediğine değecek. Evet Yüce Kulina. Kütüphanedeki gizli odayı ve sandığı buldum.
Ne?
Bana yaptığınız her şeyi hatırlıyorum artık.
Ama Şoker, kötülüğünü durdurmanın başka bir yolu yoktu ki.
İntikamım korkunç olacak demiştim, öyle değil mi Kulina? Bu elimde gördüğün ne biliyor musun? İnsan olma iksiri.
Şoker, Şoker sakın içme onu.
Şoker, sakın içme onu. Neden? Gücümü geri alıp dünyaya gideceğim. Bunu içip ölümsüz bir insan olacağım.
Hayır. Ah. Ah.
Güle güle Kulina. Kusura bakma. Çok işim var. Daha Nana'nın insan olmasını engelleyeceğim.
Hayır, hayır buna izin vermeyeceğim. Nana, Nana büyük tehlikede.